İki yolumuz kalmış. Ben gerçi dün bir yola gitmiştim ama aleykümselam Sercan abi, hoş geldin. Dün ben bir yola gitmiştim ekstradan ama iki yol kalmış. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hey. Aleykümselam. Emanetimiz olan yolları geri almaya geldik. Şöyle köşeye sıkıştırılmış güç verimliliği var. Egan'la bir deneme yapalım önce. Aleykümselam Batuhan, hoş geldin. Şu kaçış yapmazsa güzel bir combo kasmayı düşünüyorum. Aynen. Aynen biraz öyle olacak. Hop. Bayağı bir bloğa yiyeceğiz gibi gözüküyor. Bu arada Yasin hoş geldin. Şöyle bir L1 atalım. Ve 50 komboyu geçtik. Vur kaç, vur kaç. Öyle bir andır ki. Hop. Diyorum ki Egan'la bir combo kasayım. Boss'ta çok güzel bir şey denemek istiyorum. İnşallah işimize yarar. Oo, oo. Bloğa ne yedik ya? Lan yavaş. Ve 82 komboda almışım. Gayet güzel almışım. Evet. Bu yol çok basit bir yol. Bu yolu komple Egan'la bitirmeyi düşünüyorum. Ama Egan knockout olacak olursa zaten yaverleri hazır. Biraz hızlı toplandık ya. Aynen. Oo. Aynen. Bu 4 yıldız Egan 99 kopya. 99 kopya.
Senin bana gönlün var gibi.
Evet. Chat'te İngilizce dersi verilirken bir yandan da oynamaya devam <laughs> ediyoruz. Chat'te itaat dersi veriyorlar. <laughs> İtaat dersi. İngilizce. Ha Adem. Ulan ya. Adam İngilizce bilmiyorum deyip İngilizce konuşuyor. Böyle bir şey yok ya. Evet. Türkiye'de sıradan bir gün. O bloğa yedik, bayağı sıkıntı yok. L1 time 58 combo.
Yasin hayır. 2021'in gelişini değil, 2020'nin gidişini kutlayacağız, doğru. Aleykümselam büyük ağa Mucoç, hoş geldin. Hop. Eyvah. Eyvah ki eyvah. Otoblok sevdalısı bir Iron Man IV var karşımızda. 3 zırhlı hem de. Eyvah. Hacı çok zor. Allah'tan kritiklerimiz garantide zırhı delip geçiyoruz yani ama her zırh açtığında da bize zararı oluyor. Otobloğa yatar çünkü. Direkt üstüne koştum. Oo. Ana ağır saldırı atabiliyormuşuz. Gel üstüme. Koş. Oo. Hayır hayır. Öyle bir hata yapmayacağım. Boş boşuna L1 gitti. Çok da sıkıntı değil. Oha lan. Kastı bir an, ne oldu? Otoblok başarısız, bak bak. 3 kez otoblok yaptı hayvan. <laughs> Hepsi başarısız. Aleykümselam Cihan, hoş geldin. Bizim ev ne? Bir dakika dur. Onu okuyacağım, şu bitsin de. Çok uzun sürdü bu dövüş. Artık dövüşelim. Lan ne engelliyordun? Hayır. Şey gibi ya. 6-3'teki Kaptan Ivy gibi anasını satayım. Böyle bir şey yok. Gerçi oradaki daha fena. Bizim ev sarsıldı, bir de ben ev dışarıdaydım. Ev dışındaydım. Sarsıldım. Abimle okulda bir işimiz vardı. Abim zor zapt etti arabayı. Geçmiş olsun. Vallahi çok kötü bir şey. Bu Cihan ne atmış acaba? Ve bizim ittifakın adam gibi adamı Murat abi, hoş geldin. Ey. An tuzak çıkmış. <laughs> Ben de diyorum bu Ay Şövalyesi nereden geliyor? <laughs> <laughs> Tuzak gelmiş ya. Gel gel. Öyle değil böyle vurulur. He. Sıkıntı yok. Ben diyorum yeni sunucu mu açtılar? Ama ne koydum yakında var ya. Aleyküm selam. Tekrardan. Hop. Oo, Eagle coşuyor. Ama nasıl coşuyor var ya. Öyle böyle değil. Magi TV'ye yapılan Gangsta Paradise'ı gördünüz mü? Bir tane gördüm ben de. Görmüştüm. Hop. Tamam, şimdi bunu Quake'de alacağız. Çünkü direkt Nova alevi içimizden geçer. Yaşayamayız yani. Hop. Hey. Evet, Egan azimi. Olsun, ben yine işi sağlama alayım. Sağlığı azaldı zaten. Şehadet getirsem yeterdi. <laughs> Vallahi bizim burası için çok kötü şeyler söylüyorlar ya. Önlem alan yok ama. Burada bir deprem olsa ayvayı yiyeceğiz yani, öyle gözüküyor. Ana. Yazık olmuş be. Harbi yazık olmuş hacı. Bunu da iyi gününe alacağım. Arka arkaya tuzak veriyor lanetler ya.
Oo, 1300 koydu bloğa. Cihan gönderebilirsin ama hastayım sana. Hop, gönderebilirsin. Eğer faydalı bir şeyse buradaki arkadaşlarımız da bilgilenmiş olur. Üstteki kavayı kaldırdılar galiba. Ah, şimdi boss'a geldik. Şimdi boss'ta güzel bir şey deneyeceğim. İnşallah işimize yarar. Hıa, Beşiktaş yırmağa gidiyorum. İşte bunu deneyecektim. Ve güzel oldu. İşte geliyor. Özel harekat. Gel gel. Aa, sandım durdurulamaz geldi ya. Durdurulamaz geldi zannettim. Anam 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 anam. Eyvah eyvah eyvah. Tekleyecektim lan mis gibi. <laughs> Hacı, hacı gittim gittim bir türlü gelemedim ormana. <laughs> Vallahi ya. Tekleyecektim Eagle'la. Hop. Oh. Aslında Clave'le girmekle bir yanlış yaptık ama neyse. Ve boss'u aldık, kaldı bir yol. %88 oldu. Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Buraya 550 alıyoruz tabi de yani. Bir de 440 alalım.
He, onu biliyorum. <laughs> O da öyle ne değişik bağırıyor. Yasin yine yan hesaplardan coşmaya başlıyor. Ama tabi buraya şöyle bir şey yapmamız gerekecek. Buraya mazoşizm yoluna gireceğiz. Ona göre karakter gerekiyor. Quake 1, Warlock 2, Givenpool 3, İki tane Yasin var. Adamın kendi hesabıdır. <laughs> Hamsi olsun ya. <laughs> Şöyle ne alsak? Alev adamı alabiliriz. Alev adamı alabiliriz. Ki bir de Heimdall'ı mı alsam lan ölmeyeyim diye. Sırf ölmeyeyim diye var ya. Ya da Heimdall'ı almayalım. Doktor Doom alalım bir de. Doom'da tek L2'de güzel vuruyor. Şimdi gideceğimiz yol bayağı bir çetrefilli bir yol. Aleykümselam İsa abi, hoş geldin. İyiyiz çok şükür. Akıyoruz alemlere. Oo, Matador Karasu'nun olduğu yerden devam ediyor. Tamam. Ebony'yi alabiliyorsak sıkıntı yok. Güzel. O zaman sağdan sağdan ilerleyelim. Bence buranın en zor yolu bu. Yani. <laughs> Dünyaya bir hamsi geldim. Adam dertleniyor. Adam bildiğin dertleniyor. Mazoşizm var. Şimdi ne alt yiyelim? Doktor Doom alalım. Buraya genelde Warlock falan almamız gerekecek. Çünkü direkt iyileşmeyi engelleyecek. Oğlum bak arkada YouTube açık, banlarım ha. Arkada YouTube açık. Beni sokmayın oraya. Güzel. Şimdi tek bir L2'ye ihtiyacım var. Ah ah oh, no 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 man. Hayır. Anam anam anam, gittim gittim gittim. Allah belanı vermeye. Yılma gidiyorum. Öyle bir gidiyorum ki geri getiremezler. Ulan tek amacım şunu yapmaktı. Bunu yapmak uğruna öldüm öldüm devirdim ya.
Yığmağa gidemiyoruz. Ama o bize gidiyor. Tamam, mazoşizmi açtık. L2'mizi de atalım. Oh. Ah, hayır hayır hayır. Öldük. Çık gibi yapıyoruz. Ulan ya, doktordum pert oldu. Doktordum gitti be. Anlaşıldı, buraya ne alacağız bilmiyorum. Zaten şu Emma'yı aldığım an olay bitiyor var ya. Ah boynum. Aleykümselam Onur, hoş geldin. Ay ay ay. %1. Bu varyantları geçemiyorsun. Geçmekte zor bir şey yok ki. Hero lazım sadece. Gerçekten çok basit buralar. Benim için basit ama yani. Gerçi bizden de iyi oynayanlar var. Onlar için daha da basittir. Yani çok da zorlanacağınızı düşünmüyorum. Ama fulleme yapmak çok keyifli buralara. Şimdi ben yine bir delilik yapacağım. Eğer hazırsanız. Şöyle. Derler ya 20'a gidiyorum diye. Ondan da beter. Ateşe körükle gideceğiz. Evet, direkt enerji hasarı diye açıyor. Son şeyi. Ama ve lakin. Ana nasıl geberdim lan ben? Quake la şunu, vallahi asabım bozuldu. İşte yangına körükle giderseniz olacağı bu olur. Lan! Ne abi L1 doldu. Lan at şunu. Heh, güzel. Oğlum buraya bir yıldız alıyorsun. 4 yıldızı yemişim, sen orayı oyna. Bishop ne yaptın oğlum az önce sen? İşte geliyor. Bir dakika. One.